Mekke-i Mükerreme'den bir kez daha herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Dördüncü gün iftara doğru Kabe ve çevresi, Mescid-i Haram bölgesi bu şekilde. Ecyat bölgesi servis noktası gayet sakin. Servisler artık son seferlerini yapıyorlar. Çünkü yarım saat kala servisler e, duruyor. Garajda da artık otobüsleri alacak yer olmadığı için e, gelen servisler burada konaklıyor. Yukarıya çıkan servisler ise otellerin önünde iftar saati beklemeye başlıyor. İftardan sonra da bir yarım saat kırk beş dakika çalışıyor. Tekrar kapatılıyor servisler. Böyle bir durum var Mekke'de. Şu anda bugün biraz hafif rüzgar var. Ee, etraf açık olduğu için rüzgarın sesini hissedebilirsiniz. Yine bu açık alanda iftarlık dağıtımı devam ediyor. Burası yoğun. Dün akşam da çekmişim. Dün yine iftar önü sizlere buradan çekim yapmıştım. Mekke çevresinde de ciddi rüzgar var. Ee, artık kurak bir iklim şartları seyrettiği için bugünlerde e, tozlu bir hava dikkati çekiyor.
Gönüllüler tarafından iftar paketleri dağıtılmaya devam ediliyor. Buralarda iftar açmak için bekleyen insanlara.
Namaz kılalım şuradan.
Dün bu saatlerde Abdülaziz kapısı kapalıydı ama şu anda Abdülaziz kapısı açık ve içeriye girişler var.
निकलने बोलेंगे पहले तो नहीं चल सकते, गोभी काट में बाद
İçeride bir yandan iftar hazırlıkları sürerken bir yandan da zemzem bidonları önünde ufak ufak sıkışıklıklar var. Namaz yaklaştıkça iftar heyecanı da artmaya başladı. İnsanlar hemen buldukları yere, bayanlar bayanların olduğu yere, erkekler de erkeklerin olduğu yere e, yer edinmeye başladılar. Aslında ileride daha rahat yerler var. Özellikle o Merve'ye, say alanındaki Merve kapısına doğru daha rahat alanlar var. Ama ilk planda insanlar birbirlerinin burada oturduğunu gördüğü için hemen e, bir yer edinme telaş içerisine giriyorlar. Hepimizde var bu. İleride yer olmaz, hemen şurada müsait bir yer bulalım ve oturalım anlayışı hepimizde oluyor zaman zaman. Burada da onu görebiliyoruz. Yine dün çekim yaptım alana doğru ilerliyorum. Bakın içeride de kahve dağıtımı, iftar paketlerinin dağıtımı devam ediyor. İftar paketleri çoktan dağıtıldı. Ee, kahve dağıtımı yapılıyor gönüllü hizmetliler tarafından, buradaki gönüllüler tarafından. Bu kısım Altınoluk'un karşısına gelen çatıdaki kesim.